Kendisi daha önce ne iyi ne kötü diyebiliriz diye bir açıklama yapmıştı bugün 60. saatte. Kameraların karşısına geçmişti bu sabah saatlerinde, saatler yaklaşık 11'i gösterirken biz yine başhekim Topçu'yu, Profesör Topçu'yu kameraların karşısında görmüştük ve 60 saatin geride kaldığını söylemişti. Bizlere 72 saatin kritik olduğunu, 72 saatin ardından tabloya bakılacağını söylemişti. Ne iyi ne kötü diyebiliriz demişti. Zaten bu kazanın ardından özellikle duran kalbin, vücuttaki oksijen durumunun ardından duruma dikkat çekmişti. Ama dediğimiz gibi 67. saatte, saatler 17.05'i gösterdiğinde vefat haberi geldi. Sevilen Belediye Başkanı, Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek hayatını kaybetti. Arka arkaya açıklamalar gelmeye devam ediyor. Az önce Gamze de orada kucağında bebeğiyle hastaneye gelenlerin olduğunu söylemişti bize. Bu üzücü haberi alan herkes hastaneye şu an koşuyor. Aile ve CHP Genel Başkanı Özgür Özel de hastanede. Bu acı haberin ardından başhekimlikte aldılar. Bu acı haberi az önce CHP Grup Başkan Vekili Murat Emir bizlere aktardı. Bu üzücü haber geldiğinde başhekimlikte olduklarını söyledi ve ardından da yaşananları bizlere aktardı. Aslında beklenmeyen ani bir haber oldu. Mahmut Tanal kendisi CHP Şanlıurfa Milletvekili Mahmut Tanal telefon attığımızda, Sayın Tanal, siz de sosyal medya hesabınızdan paylaşım yaptınız. Ama Ferdi Zeyrek deyince herkesin söylediği cümleler aslında birbirine çok benziyor. Siz neler söylersiniz?
Tabii Ferdi Zeyrek hakikaten yani onun arkasından konuşmak biraz zor geliyor ama iyi bir belediyeciydi, iyi bir yol arkadaşımızdı. 48 yaşındaydı daha. Büyük hayalleri vardı. Gece gündüz çalışan, halkın dertleri dertlenen, adaletli ve dürüst bir başkandı. Ferdi Zeyrek sadece belediye başkanı değildi. Halkın içinde gelen, halkla birlikte yürüyen bir dava insanıydı. Kısa sürede Manisa'da adaletli, şeffaf, katılımcı ve insan odaklı belediyeciliğin simgesi haline geldi. Tabii onu kaybı sadece ailesi için değil, partimiz için, Manisa halkı için, Türkiye için, yerel belediyecilik yönetimi anlayışı için çok büyük bir kayıptı. Mekanı cennet olsun. Geride bıraktığı mirası ve halkın gönlündeki yeri hep baki kalacak. Hepimizin başı sağ olsun. Yani bu anlamda hakikaten kötü ve zor bir süreci yaşıyoruz şu anda.
Başınız sağ olsun Tanal. Ne kadar adil bir belediye başkanı olduğunun herkes altını çiziyor. Siz de yine öyle. Siz haberi sosyal medyadan mı duydunuz? Nasıl öğrendiniz bu acı haberi?
Haberi ben sosyal medyada duydum. İnanmak istemedim ama hayat acı maalesef. Kader, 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 kader.
Kader, kader, kader.
Evet.
Eklemek isteyeceğiniz başka bir, biliyorum konuşması çok zor ama
Yani tanıdığımız bir arkadaşımız oldu. Arkasından konuşmak hakikaten zor. Çünkü tarifsiz bir acı var. Sabır diliyorum hepimize. Hepimizin başı sağ olsun. Mekanı cennet olsun. Saygılarımı sunuyorum hepinize.
başınız sağ olsun. Kelimeler boğazınıza düğümlendi.
Hepimiz.
Anlıyoruz biz buradan. Mahmut Tanal, Ferdi Zeyrek'le ilgili duygularını zor da olsa güçlükle bizlere aktarmaya çalıştı. Her birinin Zeyrek'le olan anısı, ne kadar sevilen bir isim olduğu, ne kadar çalışkan bir belediye başkanı olduğu, bir isim olduğunun hepsi altını çizdi. CHP Genel Başkanı Özgür Özel özellikle çalışkanlığına dikkat çekti ve kalbimin yarısı gitti mesajıyla bir paylaşım yaptı. Ondan da tabii bir açıklama bekliyoruz ama acı haberi aldıktan sonra saat 17.05'te onun da başhekimin yanında olduğunu, başhekimlikte olduğunu ve ailesiyle birlikte haberi Özgür Özel'in de o an aldığını, hastanede aldığını öğrenmiş bulunmaktayız. Kendisi de şu an aileyle birlikte cenaze işlemlerinin netleştirilmesi için görüşmelerin yapıldığını söyledi Murat Emir. Ardından elbette Özgür Özel kameralar karşısına geçip bir açıklama yapacak.